Yani öyle bir şey olabilir. Evet.
Hı hı. Peki nasıl baş edebileceğiz bunlarla, bu olan felaketlerle?
Tabii Türkiye 30 yıldır, Türkiye 30 yıldır işçiye, yoksula, altta kalana, ezilene, işsize, tazminatsıza, sigortasıza şiddet uyguluyor. Çok fiziki şiddet uyguluyor. 30 yıldır medyamız etnik tartışıyor, mezhep tartışıyor, başörtüsü tartışıyor.
Hı hı.
Ve acil ve acı insanlık sorunlarını tartışmıyor. Niçin tartışmıyor? İşkence uyguluyor. Yani psikiyatri söyler yani bir insana yapabileceğiniz en büyük işkence, fiziki işkence, öyle ruhani değil, fiziki işkence, onu görmezden gelmedir. Ya bir gün kendinizi evinizde annenizin babanızın sizi görmediğinizi düşünün. Yani deliye dönersiniz.
Hı hı.
Türkiye'de 30 yıldır işçisi, memuru, yoksulu, değil mi? Bunlar görülmüyor. Altta kalanı görülmüyorlar. İş güvenlikleri, bu arazlar, bu şeyler, arızalar hiçbiri görünmüyor ve gündeme getirilmiyor. Ünlü bir sol oyun vardı, Dinle Küçük Adam falan diye. Adamın orada <laughs> küçük bir işçiydi. Küçük bir maaşı vardı, parası vardı. O küçük parayla hani karnı doyurması lazım ki gidip kendine büyük bir boy aynası alıyor o insan. Bu çok manidar bir şey. Çünkü <laughs> adamın kendini görmeye ihtiyacı var. Hani büyük bir aynada kendini, hiç kimse onu görmediği için.
Evet.
Bu şey gibi yani o ünlü Kafka'nın hikayesi gibi yani adam böcek oluyor ya.
Hı hı.
Burada da adam hani hiç kimse kendini görmediği için kendini görmeye ihtiyacı hissediyor ve al maaşıyla ayna alıyor. Türkiye'nin aynası medyasıdır, akademisidir, sözcüleridir, aydınlarıdır. Bu yoksulların, sahipsizlerin, işsizlerin aynası olamadılar. Böyle <clears throat> büyük bir Türkiye'nin böyle 30 yıldan beri böyle büyük bir fiziki işkence uyguluyor. Yoksul.